Herkese selam dostlarım. CoinCim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. LUNC Coin'i, altcoin'leri inceleyeceğiz. Bitcoin cephesine bakacağız. LUNC tarafında özellikle de kritik oylama vardı. Son yarım saat 40 dakikaya girdik oylamada. Yarım saat sonra oylama bitecek. Bone ve ceek vr tarafını inceleyeceğiz arkadaşlar. Video dolu dolu olacak. Hem altcoin'leri hem LUNC'u hem Bitcoin'i konuşmuş olacağız. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi mümkün mertebe unutmayın. Bizler için oldukça önemli. Henüz aramızda yeni izleyiciler varsa ve abone olmamışlarsa, abone olurlarsa çok seviniriz arkadaşlar. Bu saatten sonra da videolarımıza Bone'yi, Shib'i, Floki'yi, ceek VR'ı ve diğer altcoin'leri de eklemeye başlayacağız. Sadece Luna LUNC ve Bitcoin cephesini konuşmaktan ziyade diğer altcoin'leri de konuşacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce abone olmayı unutmayın. Ufak da bir tanıtım, reklam yapacağız arkadaşlar. BCT Coin bildiğiniz üzere ön satışta ön satış lansmanını gerçekleştiriyor arkadaşlar. Yazıyı sound'a yani sese çevirecek bir eklenti de BCT'ye eklenecek, bilginiz olsun. Yani BCT yapay zeka dalında kendini kanıtlamaya çalışıyor desek yeridir. Bizler de 900 bin adet BCT aldık. %5 ödüllü referans linkimi aşağıya bırakacağım. Hem açıklamalarda hem yorumlarda benim linkimle kaydolanlar %5 fazladan BCT sahibi olmuş olacaklar. Konularımıza geçecek olursak LUNC tarafında kritik oylamayla başlayalım hızlıca. Evet oyunun %35, hayır oyunun %32,5 olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bu oylama neden bu kadar kritik? Şimdi LUNC doğrulayıcıların aldığı belli bir komisyon var. Bu komisyonun kimisi çok düşük, kimisi çok yüksek. Bu komisyonun minimum %2,5'a çıkartma oylamasında işine gelen doğrulayıcıların evet verdiğini görüyoruz. İşine gelmeyenlerin de hayır verdiği aşikar. Bu oylama aslında geçmesi gereken bir oylama ki komisyon oranları %2,5'a çıkarsa LUNC ekibinin de güçleneceği anlamına geliyor. LUNC ekibinin işini daha iyi yapacağı anlamına geliyor. Fakat oylama yine kafa kafaya. Zaten şu LUNC'un oylamalarında artık yorulduk. Yani oylama mı, oyalama mı? Bunu yorumlarda yazın arkadaşlar. Sizlerin de düşüncelerini merak ediyorum. Oylama mı yoksa oyalıyorlar mı? Hep birlikte görelim. LUNC cephesinde son durum bu şekildeydi. Öte yandan Fidelity'den önemli bir haber. Bitcoin cüzdan raporu sayısı gittikçe artıyor ve bu pozitif bir durum diye Uzman Coin'in haberi. Yükselen fiyatlara rağmen çok önemli. Bu artışın Bitcoin'in adaptasyonu anlamında önemli bir kilometre taşı olduğunu belirten Fidelity analistleri şunları söylemiş. Ortalama bir kişinin Bitcoin benimsenmesinin arttığına ilişkin bir durum olabilir. Küçük adreslerin büyümesi ve yükselen fiyatlara rağmen insanların Bitcoin birikimi yapması çok önemli ve pozitif bir durum diyor. Bunun içerisine tabii ki de halving'in de etkisini katarsak Bitcoin alımları da arttı. İrili ufaklı tabii ki de bir Bitcoin alamayabiliriz ama atıyorum 100 dolarlık 500 dolarlık parça parça alan sayısı çok fazla. Bu da şunu gösteriyor aslında. Dünkü videoda dedik altını geçti dedik. Bitcoin altını geçti. Yani Bitcoin artık daha güvenilir bir liman ve önümüzdeki yıllarda da değerini arttıracak gibi görünüyor. Burada da devreye hem Bitcoin hem altcoin giriyor aslında. Çünkü altcoin yatırımcısı da çok fazla. Bitcoin kadar potansiyeli var mı? Tabii ki de olamaz. Çünkü bu piyasanın mihenk taşı Bitcoin ama altcoin'lerde Belli başlı altcoin'ler özellikle oldukça önemli. Bunların başında tabii ki de MM token'lar da geliyor. Altcoin'ler. Onlara da bakacağız ama Fidelity Bitcoin cüzdan raporları olumlu geldiğini belirtelim arkadaşlar. Fiyat bandı olaraksa Bitcoin'in halen 63.000 64.000 arası git gel yaptığını görüyoruz. Negatif bir durum aslında. Halving öncesi böyle yükseliş beklentisi çok yüksekti ama maalesef onu kırdılar. Biz dedik ki ilk çeyrekte ilk 2-3 ay yükseliş gelmez. Mayıs Haziran'dan sonra yükseliş gelebilir dedik. Nitekim öyle olur mu? 50 bine kadar düşürmezse rahat etmeyecekler. Görüşü çok ciddi bir buna böyle bir görüş olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Yani burada dip seviyenin de dibine düşerse %12 düşüş gösterir. Anlık fiyatı şu an düşse 50 bine. Burada ne yapıyor? Hemen şöyle bir bakalım. %16 düşüş gösteriyor. Bu da altcoin'leri ciddi ölçüde etkileyebilir. Ha, düşer mi? Düşük ihtimal ama böyle bir ihtimalin olduğunu da bilin dostlarım. Yükseliş senaryosunda ise şu anki seviyesi itibariyle toparlanması gereken nokta %5. 67 bin dolar %5'lik yükseliş altcoin'leri de harekete geçirecektir. Olmaz diye bir şey yok. Olabilir ama özellikle dün gece tekrardan bir düşüş geldi. Yani 64-65 arasındayken 63'e düştü. 1000 dolar bir düşüş geldiğini söyleyelim. Genel kriptoya da bakacağız ama Bone Shib ve Bone ve Shib'e bakalım. Şimdi ilk önce Jack'le de başlayalım. Ceek VR tarafında 0.055 grafikler üzerinde anlatalım Ceek VR'ı. Çünkü Jack'ten de çok fazla aslında soru geliyor. Yani bu tarafı da incelememize dair izleyicilerimiz istiyorlar. Şimdi arkadaşlar ceek VR Binance listelemesi gelmedi halen. Büyük bir düşen trend görmüş olduğunuz 4 saatlik grafiklerde. Yani Şubat 18-22'den beri düşen bir trend. Önceki seviyelerini zaten saymıyorum. Yani burada yüksek fiyatları da var. Ama şu anki seviyesi itibariyle burada düşen trendin kırılma noktası diyebiliriz. Şöyle yapalım. Evet, kırılma noktası şuradaki yükseliş. Bu zaten Bitcoin yükselişidir. Bitcoin 72 bin dolarlara gelince burada %91'lik bir toparlama ceek VR gösterdi. 11 centlere kadar çıktı. İğnesini attı. Toparlama nasıl gelir? Halving ile birlikte arkadaşlar ilk tepkisini yine 11 centlere kadar verecektir. Yine buradaki %91'liği gösterebilir. Halving'in etkisi, yani Bitcoin yükseliş senaryosu 83-90 binleri Bitcoin görürse ki 150-200 binler görülecek bu 4 sene içerisinde. Ceek VR'da Bitcoin ile birlikte güzel yükselişler gösterecektir. Bizim görüşümüz bu yönde. Yani burada düşen trendi kırdığını, şu an yatay seyrettiğini ama bunu sadece ceek VR için değil tüm altcoin'lerde geçerli. Bu %80 %90 altcoin'lerin çoğu şu anda böyle. Kripto analizlerinden genel coin görünümlerini de şöyle teyit edelim isterseniz sizlerle birlikte. Zaten iki tane coin harici, TRX ve LEO harici şu anda tüm coinler düşüyor. Uzunca süredir de bu böyle. Yani ceek VR için de aynı şey geçerli arkadaşlar.
Bone cephesine bakacağız. Bone cephesinde de yine burada görmüş olduğunuz Bitcoin yükselişiyle %131 gösterdi. 1.95 dolarlara kadar çıktı. Şu anki fiyatın neredeyse iki katından fazlası arkadaşlar. Şu anki fiyatıyla birlikte bu seviyeye gelmesi %200'lük bir hareket gösterir. Bone bunu yapabilir mi? Potansiyeli var. Bitcoin hareketiyle yapabilecek tokenlar arasında boğa sepetimizde mevcut. ceek vr, Bone, SHIB, LUNC, Luna boğa sepetimizdeki tokenlar. Tabi bunların üstüne birçok token da ekledik arkadaşlar, irili ufaklı. Ön satış tokenları da ekledik. Burada bir City olabilir ön satışta, bunu ekledik boğa sepetimize bir City'yi de. Bone'ye güveniyoruz. Bone'de de güzel şeyler olmasını bekliyoruz Bitcoin yükselişi gelirse. Aslında altcoin yorumlarını şu an için erken buluyorum. Bitcoin'in yükselmesi, piyasayı domine etmesi gerekiyor. O yüzden hani altcoin cephesinde biraz daha bu sancılı süreç devam edebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Son olaraksa likitasyonlara bakalım. Likitasyonlarda ne durumdayız? Likit tablosuna bakacağız. Şu şekilde hemen açalım bir. CoinGlass'ın verilerine göre likitasyonlarda 24 saatte 96 milyon düzeltelim 96 bin kişi likit edildi. 238 milyon dolar likit seviyesi dünkü düşüşte de yine yaralar vermeye devam etmiş. Bakıldığında burada son zamanların en yüksek likiti. Grafikte de vermiş zaten 5-3-2024, şurada iki kere üst üste bak likit yapmış. Bu İsrail-İran olayı dolayısıyla iki likit ciddi düşüşle birlikte. Tabii ki İsrail-İran olayını da es geçmemek gerek. Piyasaları etkiliyor maalesef ki. Detaylar geldikçe aktarmaya çalışacağız. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Özellikle de yeni katılanlar varsa aramıza ceek vr yatırımcısı olur, Bone altcoin yatırımcısı olur. Sadece LUNC olarak konuşmuyoruz artık. Tüm coinleri inceleyeceğiz. Yorumlarda incelememizi istediğiniz coinleri yazın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça